Gençler hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla beraber karşınızdayım. Ben LastWar. Bugün gençler sizlere tekrardan tekli Bşn ile ilgili bir video paylaşacağım. Bu videonun içeriği oyun başında rotasyon atamazsanız, oyun ortalarına doğru araç bulamaz iseniz ne yapmanız gerekiyor? Bunun hakkında bir video çektim. Birazdan zaten maça geçeceğim. Maça geçmeden önce maç hakkında biraz yorum katacağım. Maçı biraz yorumlayacağım. Ne yapmanız gerekiyor hakkında zaten maç içerisinde çok güzel bilgiler var. Niye bu videoyu çekiyorum? Zaten bu video aklımda vardı. Geçen maça girdim. Gerçekten oyun başında rotasyon atamadım. Girdiğim evde de adam vardı. Benle beraber atladı. O yüzden biraz sıkıntı çektim. Hiç araç bulamadım alana girmek için. Böyle devamı gelen birçok sıkıntı vardı ve ben dedim ki bunu YouTube'a paylaşayım. Hani benim gibi rotasyon atamayanlar varsa, ne yapmasını bilmiyorlar ise bu videoyu izleyip yardımcı olabilirler. Yardımcı olabilirim onlara diye düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yavaş yavaş 500 aboneye doğru ilerliyoruz. Bu videoyu izledikten sonra kanalıma bir abone olursanız 450'ye doğru yaklaşacağız gerçekten ve ben çok mutlu olurum. Videoya destek amaçlı olarak videoyu beğenmeyi unutmayın tekrardan. Şimdi ben çok fazla uzatmadan maça geçeyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gençler hepinize tekrardan selamlar. Agam bugün gördüğünüz gibi tekrardan tekli BŞN'deyiz. Valla işaretlediğim yer bayağı uzak abi ya. Ne yapak? Ya şimdi atlayalım bakalım. Tamam, şimdi araça basalım. Yerden araba arayacağım. Nereye gitti lan? Oğlum araba falan mı gördün lan benden önce? Alo. Harbi araba yok ha. Neyse ya, dur ben şurayı bir lootlayayım. Bundan sonra bir hal çaresine bakarız ya. Vallahi en kötü şey oyun başı rotasyon atamamak. En son oynadığım tekli maçta da yine bu sorunla karşı karşıya geldim. Seviliyorsun kral. Biri sıktı, bot mu değil mi bilmiyorum. O yüzden temkinli gideceğim. Botmuş. Nereye gidiyorsun? Bot kardeş. Ben buradayken sen niye killini başkasına vereceğim mesela? Öncelikle şu önümdeki evlere falan bakayım. Ben buranın lootunu bitirdikten sonra bir araba bulmaya başlarım ya.
Canı bir bile değil. Kime sıkıyordu? Neyse dur, pek göstermeden gireyim oraya doğru. Birine sıkıyordu çünkü ya. AK'sini alayım ben direkt. İçeride biri var. Aga be. YouTuber Kanka yumrukla aldım, kusuruma bakma. Gerçekten çok özür dilerim. Ama gerçekten tekrardan söylüyorum, kusuruma bakma, eğer video izliyorsan kanalıma da abone olursan gerçekten mutlu olurum. Vallahi oyun başı düzergah, kusura bakmayın düzergah diyorum ya. Rotasyonumuzu atamadık gençler. O yüzden mecbur böyle bir şekilde oynayacağız. Fakat şu an çok tehlikedeyim. Çünkü ne şu an bir silahım var. Uzak mesafeye, orta mesafeye sprey atabileceğim. Ne de bir yeleğim var. Hatta baktığım zaman kit eşyaları falan da eksik biraz. O yüzden ben araba bulamadığım için pek uzağa da gitmeyeceğim. Yolda bir araba bulursam çok iyi olur. Yoksa işimiz yaş. Abi alanın içine girdim girmesine de. Abi gözün seveyim, sağdan soldan ortadan köşeden. Hani böyle sıkmazsanız ben alışverişe gidip çıkacağım bak vallahi. Şu alışverişten bir M4'ümü alayım. Sonra istiyorsanız hani sıkın. Sıkıntı yok. Aa, sıkıntı, araba yok. Arabanın niye çok önemi var? Şimdi size ondan bahsedeceğim. Öncelikle şu alışverişe kadar kimsenin olmadığından emin olmam gerekiyor.
Dal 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 dal. At şunu da. At şunu da. Hoppa, o zaman dur. İki tane bundan almak gerekiyor. Koş. Bende şu an bir tane bile araç yok. Hani anlatmak istediğim şey o. Son 30 kişi kaldı beni çıkarırsan. Ve benim bu alana gidip hemen bir yer bulmam gerekiyordu araçla. Ama şu an gördüğünüz gibi benim bir tane aracım yok. Ve bu gerçekten çok riskli bir iş. Hani açıktan gezeceğim zaman aim'ini bana doğrultup alabilecek birçok insan var. Ama alan dışı da oynayamam. Çünkü gerçekten alan daraldı ve sağlık çantam falan yok. Abi bunlar araç oluyor değil mi? Uy, iyidir iyidir, tamam. McLaren'a biner giderim ben. O zaman şöyle yapalım. O McLaren'a kadar gitmeyeceğim şu an. 150 metre. Yaklaşık 20 saniye falan kala ben o McLaren'ı alacağım. 20 saniye kala McLaren'ı alacağım. Ondan sonra da zaten oyunuma devam edeceğim. Fakat şu an telefon belki görüyorsunuz sağ üstte telefon şarjda. Şarjdayken pek oynayamıyorum bu telefonu. Çok fazla donup kasıyor. O yüzden ben bir o aracı almak için bir bekleyeyim burada. Gelmesini bekleyeceğim direkt. Tabii önümde inşallah ki. Bak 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 bak. Az önce işaret ettiğim araç. Şimdiden düzergahına atıyor çocuk. Eğer az önce oraya doğru koşa koşa gitseydim açıkta avdım. 10 saniye kaldı, hadi. Bunu artık alana girmeye yakın karar veririm. Bak önümde. Benim güzergahım belli. Ben pek güzergahımı değiştirmeyeceğim. Bak görüyor musun şu an? Solda yumrukla aldı.
Hiç sıkmayacağım şu an kimseye. O yüzden çünkü kendimi riske atmayacağım pek. Hani zaten zar zor araba bulmuşum. Önümdeki de düzergahına devam ediyor. Bu da ben gibi Manson tarafından gitmeyi düşünüyor alana. Okey, sıkıntı yok. Ben hiç riske atmayacağım. Şu eve gitmişler. Şu ev dolu. O eve gidilmez şu an. Motor vardı orada. Şu sol taraftaki evleri almışlar mıdır? Okey. Orası da kafalanmış. Bak durmayın sakın. Durduğunuz an öldüğünüz andır. Ve çok fazla açıkta da durmayın. Az önceki adam burada kalmış. Alan attı gençler. Şu an kendinize kulübe olur. Güzel böyle sırtınızı yaslayabileceğiniz bir yer olur. Öyle yerlerde kalın. Şu önümdeki yer kafalanmış mı? Kafalanmamışsa çok iyidir. Kafalanmış abi. Kafa atmayacağım, kafa atmayacağım, hayır. Çünkü kendime pek güvenmiyorum tekli Bşn'de. Kendime güvenmediğim için hiçbir şekilde kafa atmayacağım oraya. Keşke mazotum full olsaydı şu an. Sadece gezerdim bak, net söylüyorum. Bu alan kapanana kadar yapacağım tek şey sadece gezmek olurdu. Başta pek fazla takla attırmamam gerekiyor. Burada kalsam nasıl olur? Arka taraf hiç şu an alanda bile değil, değil mi? Bir bakmam gerekiyor şuralara. Şu taraf alanda değil. Az önceki araç da önümden geçen zaten. O şu an bir yere gitti. Okey, sıkıntı yok şu an. Sıkıntımız yok.
Marked an airdrop.
Kaç metre? 559. Yani neredeyse şu taraf falan. O taraftan sıkıyor. Göstermeyeceğim. Bu alan kapanana kadar fight'a girmeyeceğim. Bu alandan sonra yapmamız gereken en önemli şey ne olacak? Full araçta gezineceğim. Neredeyse. Büyük ihtimalle öyle de bilirim. Ama şu an bir evde olmadığım için, açık bir alanda olduğum için yapmam gereken şey bir yerde beklemek olacak.
Şu an ben pek şuradan emin olamadım. Burayı tam güvence altına alayım. O arka tarafa doğru oynayacağım. Yavaş yavaş oraya doğru hareketleneceğim ben şu an. Oo, bu iş sıkıntı dostum. Bak bak şu an birbirlerini yiyorlar. Alan dışına düşen insanlara bak abi. Neredesin sen? Göster. İşte bu kadar. Sadece gösterecektim ve göster. Ananı avradını. Ay! Altıma sıçtım korkudan. Oğlum nasıl geldin lan oradan? Hey. Yemin ederim korktum bak, vallahi korktum. Ne yapacak şu an? Doğru, ilk onda alanda yer tutması gerekiyor. Abi gözünü seveyim ya. Bu çocuk nasıl geldi oraya? Bakayım. 93 maç 1 zafer. İlk onda girdikten sonra sıkıntı. Ben hiç ses duymadım. Full arka tarafa yoğunlaştım. Abi sen şaka mısın? Burada zaten onu öldürüyorum. Ve beyefendi daha yeni geçiyor. Ondan haberim bile yok hala şu an. Neyse eline sağlık dostum benim. X-Raiden. Umarım sen de bu sezon Fatih olursun. Kolaylıklar diliyorum. Yani söyleyecek ve yapacak başka bir şey yok çünkü. Çıkarayım. Umarım yine cızırtı yapmamıştır. Çünkü şu an hiçbir fikrim yok cızırtı yapıyor mu yapmıyor mu diye. Gençler bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.